Şimdi böyle bir şeyler aldım. Gerçekten aşırı güzel oldu. Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geldiyseniz ben Elif Naz ve bugün sizlere alışveriş vlog adlı bir video çekiyorum. Aslında tam olarak alışveriş vlog değil, hafta sonu vlog adlı bir video çekiyorum. Bugün e, annemle beraber bir anne kız günü yapacağız. O yüzden ben şimdi hemen böyle hazırlandım. Üzerimde böyle beyaz bir body, altımda böyle siyah bir pantolon var. Makyajımı görüyorsunuz. Aynı zamanda bordo ojelerle de kombinledim. Ve saçlarımı böyle dalgalı. Saçlarım kirli olduğu için çok bir şey yapamadım. O yüzden hemen köpük sürdüm böyle. Şimdi hep birlikte hemen aşağı iniyoruz. Aşağıda videoyu çekmeye devam edeceğim.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah.
Çekiyor mu şu an? En soldaki, en soldaki.
Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah?
Evet.
No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice,
Annem şu an yanımda ama hasta olduğu için çekmemi istemiyor. Değil mi?
Evet.
Ama oysa ki her haliyle çok güzel ama bunu anlamıyor maalesef.
Drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about.
<laughs> Şimdi biz bir ne falan yapmışım.
Sen ne yapmışsın ondan sonra?
Ben şimdi az önce sizlere video çektim. Orayı koymayacağım orada. Dedim ki arkadaşlar biz şimdi A V M'ye gidiyoruz. Burada annem, annem de, annem de böyle yaptı. Apşım <laughs> yaptı böyle. Sonra <coughs> yaptı. Koyayım ben de videoyu. <coughs> Garibim hasta olmuş. Bir de beni bu halde dışarı gezmeye çıkartıyor. Yerim seni kız.
Ben sana baktım da bana kim bakacak onu bilmiyorum.
Ben sana bakacağım. Aa, ben sana bakacağım.
You ain't peak, devils peeking, now they speaking about you, leave it. On some soulful sunny shit to brighten up a woman's soul. Honest, you the
Hemen alacağım bunu. Böyle pembe renk kılıfıma da uyumlu. Alınıyor.
Drown myself inside the juice.
Bu.
Yeah, you know keep on running.
Tabii ki. otuz bir saçınızı kaybetmeyin.
Şimdi biz böyle bir şeyler aldık. Ya anne ya. Güzelsin. Bak direkt. Şimdi annem çok güzel olduğu için nazar değmesin diye kameraya bakmıyor. Böyle yürüyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle bir kılıf aldım çünkü benim kendi kılıfım e, yırtılmıştı. Şimdi biz alacaklarımızı falan aldık. Böyle hafif bir küçük bir alışveriş yaptık. Şimdi A V M'den çıkıyoruz. Şimdi ben eve geldim ve gerçekten şu an çok yorgunum. Üf, saçım da böyle hosteslerin saçına benzemiş. Şimdi sizlere aldığım eşyaları falan göstereceğim. Hemen o zaman geçiyoruz. Normalde benim A V M'ye gitme amacım tam olarak e, deri ceket almak içindi. Ama sonra deri ceketin bedeni kalmamıştı. Ben de deri ceket alamadım, o yüzden farklı bir şey aldım. Böyle bir pembe eşofman altı aldım Defacto'dan. E, böyle paçaları lastiksiz. Bu beyaz altın, ay beyaz üstün altın çok güzel oluyor bu arada. Ve benim biliyorsunuz pembe çantam, pembe ayakkabım var. Gerçekten üçü bayağı iyi bir kombinasyon olacak. Bunu aldım. Hem içi böyle polarlı, sıcak tutar. Gayet güzel. Yani dışarı falan giyilir kesinlikle. Mükemmel bir şey. Bunu o yüzden aldım. Sonra kendime böyle <laughs> bir bornoz aldım. Bunu neden gösteriyorum? İnanın ben de bilmiyorum. Rengi çok hoşuma gitti. Özdilek'ten aldım. Bakın. Böyle bir bornoz aldım. Bu da çok güzel. Rengi çok hoşuma gitti. Özellikle pembe aldım. Zaten bugün pembe takılıyorum. Sonra böyle e, sonra Gratis'e yüzde yetmiş beş, ay yüzde yetmiş indirim vardı. Ondan yararlandım. Annem böyle kendine bir koltuk altı losyonu aldı. Elime ne geldiyse göstereceğim artık. Pantene böyle bir yağından aldık. Argan yağı mıydı? Aynen. Sonra ojeler yirmi yedi T L'ye düşmüştü ve üç tane falan aldık yani. Diğeri nerede? <laughs> Bu gri annem almış bu arada. Gri. <laughs> Bu gri annem almış bu arada. Gri böyle e, bordo. Sonra bir de böyle pembe aldım. N Y X'in Sleek Click'lerini biliyorsunuz da Beauty's bunun muadiline üretmişti. Gloss Stick. Ee, normal N Y X'in Sleek Click bende vardı ama şu an sekiz yüz olmuş. Hani böyle bir balma sekiz yüz neden vereyim dedim ve o yüzden ee, şey Beauty'sinkini aldım. seksen altı T L'ye düşmüştü bu da. Anneme de aynısından aldık. Sonra yengeme böyle bir e, ruj aldım. Ay bunun kapağı açık mı? Bunu zaten biliyorsunuzdur yani bu popüler bir renk. Sonra Emotion'un böyle bir deodorantını aldım. Sırf alüminyum yok diye Emotion alıyorum. Gerçekten çok ferahlatıcı bir kokusu var. Normalde bende pembesi vardı ama pembesi çok ağır kokuyordu ve hani ben ağır sevmiyorum, ağır kokuları falan. O yüzden böyle bir hafif kokusunu aldım. Yara bandı aldım. Bu aralar elim hep kağıt kesiyor. O yüzden aldım.
Ee, böyle Derin'in küçük şampuanını aldık. Ve böyle e, bir el kremi, kulak çöpü, geriye kalanlar ise hijyenik ürünler. Gratis alışverişimiz de bu kadardı. Şimdi hemen e, yeni aldığım kılıfı göstereceğim sizlere. Bu arada gratis'ten bir de bunu almışım. Biliyorsunuz e, benim kılıfım silikon kılıf. Gerçi nereden bileceksiniz ki? Benim kılıfım biliyorsunuz pembe renk, toz pembe ama maalesef o yırtıldı silikon olduğu için. Bir de hani orijinal değil. Lansman kılıfı ama orijinal değil. O yüzden çok çabuk e, eskidi. Ben hemen yenisini aldım. Böyle koyu yeşil. Şimdi deneyeceğiz. iPhone on beş Plus'ın ama umarım telefonuma olur. Bakın burada Apple logosu vardı ama o, o bile silinmiş yani. Şimdi bir değişim yapacağız. Öncesi, sonrası gerçekten aşırı güzel olmadı mı ya? Telefon havası değişti ama bu pembe de çok güzel. Bunu da kullanacağım yani arada. Çok iyi oldu. Alışverişimiz bu kadardı. Umarım bu kadardı. Umarım bu video uzun olur. Ee, yani ekleyeceğim böyle ekleyebildiğim kadar. Bugünün star parçası kılıf oldu. Ben kılıfı çok beğendim. Rengi falan çok hoşuma gitti. Bunu da kullanmaya devam edeceğim. Her ne kadar şurası ay her, her ne kadar şurası kırılmış olsa da olsun. Sonuçta bu, bu da bir kılıf yani. Konuşamıyorum. Evet, aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu arada bana video fikri verin. Video fikri bulamıyorum. Video kıtlığı çekiyorum. Hani bugün bile yoktu planımda. Bir anda gelişti her şey. Hadi öptüm. Bay bay. <laughs>